Var. Ben atlayalım mı? Hayır. Ölürüz. Ölmeyiz ölmeyiz. Ölürüz. Annem
Uras'cığım açılma.
Şimdi
Çek. El sallayın o tarafa doğru.
Selam. Senin adın
Evet, şu anda Gaga Gölü'ndeyiz. Gaga Gölü biliyorsunuz denize en yakın göl olarak bilinen ülkemizdeki ender göllerden birisidir. E, burası yeni yapılan düzenlemelerle gerçekten çok güzel olmuş. Turizm anlamında da Gaga Gölü çok büyük bir e, yol kat etmiş diyebiliriz. İşte gördüğünüz gibi arkamızda e, doğa güzelliğiyle, yeşiliyle, mavisiyle, gerçekten doğal güzelliğiyle Gaga Gölü gerçekten harika ve çok güzel manzarası var. Biz de buraya geldik. İlk defa geliyorum ben de. Aslında daha önceden gelmem gerekiyordu ama e, buradaki düzenlemelerin bitmesini bekledik biraz daha. Burada özellikle bayram ayın, e, bayram haftasında çok güzel düzenlemeler olmuş. Çok güzel gerçekleşmiş. İşte gördüğünüz üzere harika bir manzarası var. İşte yürüme yolları yapılmış buraya gördüğünüz üzere. Yürüme yollarının yapılmasıyla birlikte de gerçekten harika olmuş. Sadece tek eksik bebek arabası tam anlamıyla şu an için gidemiyor. Ee, bebek arabalarında Gerekli yerlere bildirdik gitmesi için e, yolla alakalı onun da düzenlemesiyle ilgili bilgi verdik. Sağ olsun yetkililer kısa zamanda bununla ilgili de çalışma yapacaklarını ifade ettiler. Gaga Gölü'ne lütfen gelin, bakın, edin, buradaki turizmi hareketlendirelim. Burası neden bir uzun göl olmasın, neden bir e, ulu göl gibi olmasın? Ve gerçekten hem yakın, burada yavaş yavaş tesisleşme de var. Tesisleşme de bittikten sonra emin olun Fatsa Gaga Gölü adını Türkiye'de söz ettirecektir diye e, buradan ifade etmek istiyorum.